Evet, hepinize tekrar merhabalar. Havadan Sudan'ın yeni bir bölümüyle ama tanıdık bir yüzle karşınızdayız arkadaşlar. Arınç Sönmez, havacılık psikoloğu. Ee, daha önce de konuğum olmuştun Arınç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle yapıyoruz abi, artık pandeminin bize kattığı yeni hareketlerden birisi.
İlk kayıt pandemiden önceydi.
Pandemiden önce mi yapmıştık?
Evet.
Arkadaşlar Arınç daha önce de konuğum olmuştu ve mülakatlara e, C R M konusunda vesaire çok kıymetli bilgiler vermişti. O videoyu da izlemenizi ben öneriyorum. E, şuralardan bir yerden tıklayarak izleyin. Şimdi Arınç, tekrardan havacılık yükseliyor ve işe alımlar başlıyor. Ben sana direkt konuyu soracağım. Mülakatlara nasıl hazırlanmalıyız?
Önce doğru soruyu sormakta fayda var. Mülakata nasıl hazırlanırım değil, C R M becerilerinde nasıl iyi olurum ve bunu da bireysel mülakatlarda, grup mülakatlarında nasıl iyi gösterebilirim? Doğa doğru bir yaklaşım oluyor. Kendine sorduğun soruyu doğru belirlemek, hedefini doğru belirlemek burada en kritik noktalardan bir tanesi. C R M'i iyi anlayıp sosyal becerilerde gelişmek, teknik olmayan becerilerde gelişmek, karar vermede, insan ilişkisinde, iletişimde, e, duygunu yönetmede, stres yönetiminde gelişmek seni zaten mülakatlarda hangi mülakat olursa olsun iyi kılacaktır. Dolayısıyla önce doğru soruyu sorup sürekli oraya doğru gittiğimizden emin oluyor olmamız iyi olacaktır.
Peki bireysel mülakatlarla ilgili olarak daha önceki videoda da konuşmuştuk aslında arkadaşlar. Gerçekten izleyin o videoyu. Ben bugün biraz grup mülakatlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü hem Türkiye'de hem de yurt dışında nerede olursanız olun grup mülakatına tabi tutulabilirsiniz. Bir grup, grup mülakatı olursa aday neler yapmalı, nelere dikkat etmeli?
C R M e, becerilerine baktığımız zaman bir insanı bir hafta boyunca doğal ortamında gözlemleme şansımız olsa aslında C R M'e dair çok fazla bilgi ediniriz. Karar veriş sürecini, insanlara yaklaşış sürecini, bazen selam veriş sürecini bile, stresini yönetiş biçimi, iletişimdeki teyitleşmesi, kaynaklarını, yorgunluğunu, uykusunu iyi yönetmesi, hali hazırda elindeki kaynağını, su kaynağı bile olabilir, kokpit içindeki kaynaklar olabilir, çevresel faktörler olabilir. Buna dair farkındalığı, bu datayı toplayıp bunu da iyi uygulayabilişini. Bizim bunu seçme, seçim sürecini tasarlamaya çalışan psikologlar olarak tüm hayatını hem K V K K'dan dolayı hem başka nedenlerden dolayı izleme şansımız yok. Bununla birlikte beş kişilik insanları bir araya getirip onlara bir aktivite ya da onlara bir vaka verip o vakaya o grup olarak nasıl yaklaşıyor? Grubun uyumlanması, grubun beraber bir amaca doğru şekillenmesi ve o grup içinde sen bireysel olarak nasıl uyumlanıyorsun, nasıl katkılar sunuyorsun, nasıl kendini konumluyorsun, o C R M becerilerini, Durumsal farkındalık, karar verme, iletişim becerileri, alan tanıma, özgüveni dengeleme, bunların hepsi teknik olmayan beceri. Nasıl performe ediyorsunu bir simülasyon şeklinde, hayatın bir küçük simülasyonu şeklinde görmek. Ve asıl amacımız ne? Kokpite girdiğinde bu insan takımı nasıl yönetecek? Tüm o insan baskısını, zaman baskısını, havacılığın kendi stresörlerini nasıl yönetecek? Onu tahmin etmeye çalışmak. Bunu tahmin etmeye çalışmanın en güzel yöntemlerinden bir tanesi de beş kişilik bir ortam oluşturup bir vaka verip orada bu insanın bunlara nasıl yaklaştığını, iletişim becerilerini nasıl gösterdiğini, C R M'in diğer becerilerini, karar verme, planlama, zaman yönetimi, bunları nasıl performe ettiğini görmeye çalışmak. Grup mantı-, grup mülakatlarının ana mantığı bu.
Grup mülakatlarına sizinle hazırlandığı zaman aday böyle denemeler, işte testler vesaire yapıyorsunuz o zaman.
Bizim yaptığımız başka adaylarla, tanımadığı kişilerle, bazen bazı tanıdıkları da içeride oluyor. beş kişilik bir, onlara bir vaka, onlara bir aktivite veriyoruz. on beş yirmi dakika o aktiviteyi beraber tasarlıyorlar ve beraber C R M'e uygun bir şekilde, uyumlanabilen bir şekilde, kaynaklarını iyi kullanan bir şekilde, onlara verilen kaynaklarla güzel bir şey inşa etmeye çalışıyorlar. Ondan sonra beşimiz sohbet ediyoruz. Öğrenmeler çıkartmaya çalışıyoruz. O deneyimin, yirmi dakikalık deneyimin çözümlemesini çıkartmaya çalışıyoruz. Sonra da bireysel bir şekilde birebir o grup, biz grup olarak nasıl bir iş çıkarttık? Ama sonra o grubun içinde Cihan olarak sen kritik yerlerde kritik hareketlerin nelerdi ve gerçekten gerçek hayattaki C R M becerilerini gösterebildin mi? Bunu konuşuyoruz. Eğer C R M becerilerinde gelişmesi gereken bir yer varsa ona ödevler veriyoruz, okumalar veriyoruz ve spesifik olarak o kaynakları okuyarak, e, ve o ödevleri yaparak o haftayı geçiriyor. E, sonra tekrar başka bir grupla, başka bir, e, vakayla onları da, e, daha iyi hayatına geçirerek bir daha kendini deniyor.
Peki bu mülakatlarda ikinci pilot alımlarında mesela en sevilen e, C R M becerileri neler olur? Onu sorayım ben sana.
Baktığımız zaman kazalardan bazıları şundan kaynaklanıyor. Biz de Türkiye'de güç mesafesinin fazla olduğu, yani askeri, askeri düzendeki gibi aman benden büyük abime, benden büyük kaptana bir yanlış gördüğünde e, aman o daha iyi bilir deyip çekilme bizim kokpitte istemediğimiz bir şey. İkinci pilotta İngilizcesini söylemek zorundayım çünkü Türkçe teriminde mutabık kalamadık. Assertiveness diye bir kavram var. Bir yanlış gördüğünde bunu dengeli bir şekilde söyleyebilme. Aman şimdi e, pas geçme gibi e, çok büyük bir şeyi söylemeyeyim burada. O zaten biliyordur. Görmene rağmen bunu söyleyemiyorsan bu seni kazaya sürüklemiş, geçmişte havacılık tarihi kanla yazılmış. Hali hazırdaki ikinci pilotlarda dengeli bir yerden gerektiğinde gördüğünü söyleyebilme becerisi oldukça önemli becerilerden bir tanesi olabilir. Yine ikinci pilotlarda e, ilişkiyi dengeleyebilme, kokpite e, girer girmez o öğrenme sürecini iyi oturtabilme, havacılığa açlık, havacılıkta bir şeyleri öğrenmekten mutlu olma, böyle böyle e, beceriler ikinci pilottan istenilen e, şeyler arasına giriyor.
Peki mülakata girdiğimiz zaman mesela oradaki kurul karşımızda oturuyor. Bireyselde de olabilir, grup mülakatında da olabilir. Mesela nasıl ön plana çıkabiliriz aday? Yani elini ayağını da ayrıca koyacak yer bulamama durumu da olabiliyor bazen.
Evet.
Bunları sorayım.
Bir kere amaç ön plana çıkmak mı ondan bile emin değilim.
Ha, değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Ee, grup mülakatına geldik. Girdiniz içeri, sen açıl, sen şunu yap, ben bunu yapayım. Aa bunlar mı var? Dur hemen ben planladım. Oradan biri bir şey söylüyor, sözünü kesiyorsun. Seninki o kadar önemli değil. Böyle bir domine etme biçimi, tırnak içinde lider olmak ki artık e, lider olmanın tanımı fazlaca değişti.
Lider olmaya oynamaz.
Bu değil kesinlikle. Hele kokpit içinde lider olmak asla bu değil. E, bir havacılık şirketinde e, bir kaptan olduğun zaman briefingi yapmak, indikten sonra debriefing yapmak, takımın kaynaklarını çok iyi yönetmek asla bu değil. Dolayısıyla mülakatta öne çıkartacağım diye bunu yapmak kendini e, geri plana atan şeylerden bir tanesi olabilir. Hadi diğer uçtan bahsedelim.
Evet.
Girdik, bir de case var ya da bir de organizasyon var. İyi bildiğini ya da o gruba katkı sunabileceğin bir kaynak da var sende ama sadece sessizsin ve susuyorsun. Diğerleri sürekli bir şey üretmeye çalışıyor. Sen inisiyatif alıp doğru zamanda doğru şekilde kendini ifade ederek bir şey sunamıyorsun. Bu da diğer uçta kalıyor. Bu da istenmeyen bir şey olabilir.
Peki mülakatlarda mesela şimdi e, bazı şeyler var, efsane sorular var böyle işte arkandaki duvar ne renkti, kapının kolu nasıldı falan gibi böyle sorular var mı gerçekten ya da hala var mı?
Cihan, durumsal farkındalık C R M becerilerinin çok önemli noktalarından bir tanesi. Siz kokpit içindesiniz, bir olay yaşıyorsunuz, çevreden bir etki var, e, kokpitin içinde bir etki var ve o durumu iyi analiz edip, datayı iyi toplayıp, bunu iyi işleyip o durumun içinden en emniyetli bir şekilde çıkamazsanız bu havacılıkta maddi manevi çok büyük kayba sebep olur. Dolayısıyla tabii ki meslektaşlarımız durumsal farkındalığı da ölçmek için çeşitli yöntemler deniyor. Bununla birlikte durumsal farkındalığı ölçmenin tek yöntemi içeri girdiğinde e, arkandaki duvar ne renkli sorusunu sormak değil. Daha demin bahsettiğimiz grup içerisinde eline kaynaklar verip odanın içine kaynaklar koyup O durumları da farkında mı? Birisi bir şey paylaşıyor, ben e, mimarlık okudum diye bir laf söylüyor, bir kaynak aslında senin için. Onu da duyabiliyor mu? Bu da durumsal farkındalığın içinde. Dolayısıyla e, arkandaki duvar ne renk sadece ölçme şekillerinden bir tanesi. Artık biraz daha e, kullanılmayan bir model ama yine aynı kriteri farklı şeylerle ölçmenin yöntemleri var.
Durumsal farkındalık aslında konu başlıklarından bir tanesi mülakatta.
Özellikle bu, sor, bu soru için e, cevap veriyorum. Spesifik şeylerden bir tanesi.
Diğer önemli konu başlıkları ne peki mülakatta karşılaşacağımız?
Karar verme, planlama, iletişim becerisi ve iletişim becerisinin alt becerilerini düşünün. Bazen teyitleşme, bazen e, kendini doğru bağlamda, doğru şekilde ifade etme, bazen aktif dinleyebilme, yorgunluk yönetimi bu dönem en çok konuşulan şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla bunların hepsi C R M becerilerinin içinde ve çok önemli kriterlerden bir tanesi. Bunu aslında bir havacılık psikolojisi, psikoloğunun söylemesine ihtiyaç yok. Kokpiti düşündüğümüzde, bir pilotun bir gününü düşündüğümüzde zaten hangi becerilerin gerekli olduğu, hangi sosyal becerilerin önemli olduğu çok net ortaya çıkıyor. Bunu herhangi bir psikoloji hiç okumamış bir insan bile çok net ortaya çıkartır. Bizim her zaman amacımız bunu geliştirmeye çalışmak. Siz sosyal hayatta bir doğum günü organize ettiğinizde bile belli başlı becerileri zorlayabiliyorsunuz ve geliştirebiliyorsunuz. İletişim böyle bir şey ve sıfır olmak diye bir şey yok. İletişimde sıfırım diye bir şey yok. Stres yönetiminde sıfırım diye bir şey yok. Sen kendi üstüne gitmek istediğin sosyal beceriyi belirlersin. Ondan sonra da onunla ilgili kendine alan oluşturursun. Zaman yönetimi ise onunla ilgili alan oluşturursun. Stres yönetimi ise onunla ilişki, e, organizasyon becerisi ise onunla ilgili alan oluşturursun. Ve bu diğer becerilerden farksız değil. Siz teknik becerilerde pilotlukta nasıl gelişiyoruz? Tavla oynama becerisinde nasıl gelişiyoruz? E, yüzme becerisinde nasıl gelişiyoruz? Bisiklet sürme becerisinde nasıl gelişiyoruz? Aslında sosyal beceriler de aynı şekilde. Sen duygusal zeka, bu hafta kendine duygusal zeka ile ilgili burayı geliştirmek için bir şeyler yapacağım hedefi koyduğun zaman ve hayatında işine devam ederken, hayatına devam ederken bu hedefle devam ettiğin zaman o kasını geliştiriyorsun. Nasıl T H Y'de e, çalışan bir psikolog olurum sorusu geliyor bana. Nasıl katma değeri yüksek, havacılık terimlerini bilen, psikolojinin, klinik psikolojide, endüstri örgüt psikolojisinde iyi olurum sorusu değil. Şuraya nasıl girerim sorusu.
Onun öncesi de var aslında.
Onun öncesi de var. Günlük kendini geliştirmek e, tabii ki karşınıza fırsat geldiği zaman, örnek veriyorum Qatar Airways ve açı, açıldığı zaman bireysel ya da grup e, perform etmek gerektiği zaman o C R M becerilerini de orada iyi göstermek tabii ki oldukça önemli.
Hı hı. Şimdi bazen mesela bana geri bildirim olarak arkadaşlarımızla sohbet ederken E, bu mülakatlardan işte kadet ilanına başvurmuş, mülakat kurula kalmış. Şunlar geliyor. Diyor ki mesela mülakatım aslında çok güzel geçmişti benim bence ama mesela diyor elendim. Öğrencilerden de e, mesela TAFA'yı ziyaret ettiğimde kişisel yani birebir sohbetlerimizde ya mülakat diyor mesela biraz sanki gergin geçtiğini hissettim ben ama diyor e, neyse çok şükür geçtim. Bu neden kaynaklanıyor olabilir? Yani adayın algısı mı farklı oluyor orada? Bir de mülakatlarda teknik beceri mi daha ağır basıyor? İkinci pilot için özellikle. Yoksa gerçekten sosyal beceri veya durumsal farkındalık gibi psikolojik durumlar mı ağır basıyor?
Öncelikle benim ve bizim takımın spesifik olarak kendini geliştirmeye çalıştığı alan havacılık psikolojisi. Dolayısıyla oradaki bunu seçim sürecinde C R M değerlendirmesi ve kurul mülakatlarının içindeki psikologlar teknik beceriyi ölçmeye çalışan insanlar değil, teknik becerileri bildiğini e, e, ölçebilecek kişiler de değil. Biz o kişinin motivasyonu havacılığa uygun mu, pilotluğa uygun mu? O kişinin yetkinlikleri, C R M becerileri pilotluğa uygun mu? Ve e, bu kişinin hali hazırdaki gelecek planları bu işi yapmaya uygun mu? Biz bunu ölçmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı teknik olmayan becerileri daha fazla ölçmeye çalışılıyor.
Ama pilotlarda oluyor mu mülakatta mesela? Onu tam...
Kurul mülakatlarında bazen e, deneyimli pilotlar da olabiliyor ve kurul mülakatlarında bazen bazı firmalarda teknik soru e, araya koyulabiliyor. Bazen insan kaynaklarından biri de olabiliyor. Yetkinlikle ilgili aniden bir soru gelebiliyor. Bazen de çok e, psikoloji e, temelli, yetkinlik bazlı e, soru temelli sorular da olabiliyor.
Peki o ilk soruma dönecek olursak aday mesela kötü geçtiğini bekliyor ama iyi geçmiş. O neden öyle geliyor acaba insanlara?
E, öncelikle e, kendimizi değerlendirmek bazen her zaman kolay olmayabiliyor. Öz değerlendirme yapabilmek. Çünkü kendimize çok subjektif yaklaşabiliyoruz. Ve bazen bazı mülakatçılar bilerek çok sert bir mülakat tasarlayabiliyorlar. Bununla birlikte o sert mülakatın içinde aday iyi performans göstermemiş gibi hissedebiliyor kendini. Ya da aday ben normalde on üzerinden dokuzluk performans sergilerdim ama yedilik performans sergiledim. Dolayısıyla bana göre kötü geçti diyebiliyor. Kokpit için gayet anlamlı performans sergilemiş olabiliyor. Dolayısıyla onun kendi e, mülakatının nasıl geçtiğini söylemesi çok subjektif bir yerden kalıyor. Orada ise kriterleri net, e, kendini yarı yapılandırılmış bir şekilde belirlenmiş bir ortam var ve o ortam karşısında iyi performe ettiği zaman e, hayatını da zaten şu ana kadar buna göre de yaşamışsa o direkt e, kendini belli edebiliyor.
Peki mülakata diyelim ki yarın mülakata gireceğim. Kurul mülakatının kurulun karşısına çıkacağım. Ya grup olarak olabilir ya da bireysel, her neyse. Buna gerçek anlamda mesela hazırlanması için neler öneriyorsunuz adaya? İşte git evine uyu, her şeyden kafanı dağıt. Yakın zamanda da çünkü Türk Hava Yolları Mülakatlara başlayacak. En azından izleyenler varsa belki faydalanırlar.
Kesinlikle. Biz Uçan Blog'umuzda bu yazıları yazmaya çalışıyoruz. Orada bahsettiğimiz konulardan bir tanesi e, yarı yapılandırılmış hazırlık. Bazen kendi kafasındaki şunu yapacağım ya da şu hikayeyi anlatacağım bazen mülakatı çok kötü etkileyebiliyor. Dolayısıyla hali hazırda kendine güvenerek, hikayelerine güvenerek yarı yapılandırılmış bir hazırlık yapıp, şöyle bir ön hazırlık zihninde yapıp, bununla birlikte mülakat akışında gelen vakaya göre, gelen aktiviteye göre ya da gelen soruya göre şekillenebilir olmak, zihnini bu şekilde ayarlamak çok daha iyi olabiliyor. Mülakatçıdan şu, şu cevabı alan çok aday duydum. Benim sorduğum soruya odaklanmanızı rica ediyorum. Ee, benim sorduğum soruya gelecek olursak, çünkü aday zaten girmeden önce düşünmüş, şu hikayeyi anlatırım, şuraya doğru anlatırım. Hayır, hikayenin mantığını bilip, e, genel bir ön hazırlık yapıp, e, o hikayeyi çeşitli şekilde anlatma biçimleri ama ana mantığı bilerek, o mülakatların ana temel ölçmeye çalıştığı şeyi bilerek küçük bir ön hazırlık yapıp ama aynı zamanda hayatın getirdiklerine, grup içindeki şeylerin getirdiğine ya da e, akışta mülakatçının getirdiği şeylere de ayık olmak, ona hazır olmak, yarı yapılandırılmış bir hazırlıkla oraya gitmek ve o mülakatçıyla da akışta e, uyumlanmak en iyi yöntemlerden biri olabiliyor. Özellikle C R M mülakatlarında.
Yani full ezberle gitmemek lazım. Ya da böyle bir şeye şartlanmış ben şunu anlatacağım diye.
Şunu kesin anlatacağım diye gittiğimiz zaman şöyle şeyler oluyor. Size sorduğum soruya cevap verirseniz çok sevinirim.
Yani anlatıyorsun güzel de bizim sorduğumuz sorunun cevabını vermiyorsun gibi herhalde, değil mi? Peki mülakatta elenmek için ya da elenmemek için nasıl sormak lazım bunu bilmiyorum. Bir adayın elenmesine neler sebep olabilir?
Yalan söylediği anlaşılırsa, samimi olmadığı anlaşılırsa, gerçekten havacılığın dinamiğine kişilik anlamında, motivasyon anlamında ve yetkinlik anlamında uygun olmadığı anlaşılırsa,
Nasıl anlaşılır bunlar peki mülakatta?
hali hazırda bir mülakat düşünün ve mülakat içinde o kişinin zaman baskısını iyi yönetemediği net bir şekilde ortaya çıksın. Havacılık zamanla inanılmaz yarışı olan bir sektör. Ve baskı altında zaman yönetim becerisinde gerçekten çok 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 kötü iş çıkarttığını düşünelim. Ona on beş dakikalık bir vaka verilmişti ve hiçbir şey perform edemedi. Hatta biraz daha abartalım, eli ayağı titreyecek, hiçbir şeyi ifade edemeyecek, söyleyemeyecek hale geldi. Bu kişiye iyi bir şey yapmıyoruz biz havacılığın içine alarak. Dolayısıyla bu kişi zaten doğal seleksiyonda direkt elenecek kişi olmuş oluyor. Çünkü havacılığın dinamikleri, insan baskısı ve zaman baskısı, saatlerin bir dakikanın bile çok önemli olduğu E, kriz anlarındaki zaman yönetiminin beş yüz kat daha önemli olduğu bir sektör. Dolayısıyla böyle şeyler e, net bir şekilde anlaşılıyor.
Peki bu bir de şeyi soracağım, merak ettiğimden soruyorum. Mesela size verilen o anki dosya ya da seni ölçmek için mesela ne olabiliyor bu? Diyelim ki beş kişi grup mülakatına girdik ve bize ne veriyorlar da bizi ölçüyorlar?
Evet. Cihan, işin güzel kısmı, tabii ki işin güzel kısmı hiç fark etmez ne olduğu, biliyor musunuz?
Bir örnek verir misiniz?
Mesela diyelim ki buraya e, tabak, çanak bir şeyler getirelim ve görev olarak şunu verelim. beş kişisiniz. Bunlarla en uzun noktada e, ve en sağlam şekilde bir kule yapacaksınız. Elinde bir kaynak var. Kaynaklardan bir tanesi de bu beş kişinin algısı, becerisi ve beraber tartışmaya başlıyorsun, bunu nasıl yaparsın? Onun için de zaten C R M ile ilgili kişi birçok data verebiliyor. Ya da bir vaka verildi spesifik olarak ve performe etmen istendi. Ve o kişiler oraya performe etmeye giriyor ve onu oluşturmaya giriyor. Onu oluşturmaya girerken işte davranış biçimleri, fikir üretiş şekilleri, e, zaman yönetiş, stres yönetiş biçimleri, alan tanıma, özgüvenini yönetme, karar verme, bunların hepsini e, deneyimsel olarak gözlemleme şansı e, olabiliyor mülakatçının. Örnek olarak bunlar verilebilir ama oradaki vakanın bir önemi yok. Hep parmağa odaklanıyoruz biz. Parmağın gösterdiği yere odaklanmak lazım. Neyi ölçtüğünü iyi anlamak lazım ve hayat boyunca o becerilerde sürekli gelişiyor olmamız lazım.
Çok teşekkür ederim Arınç, sağ olasın.
Rica ederim.
Ee, arkadaşlar şimdi mülakatlarda demin de konuşmada bahsettiğimiz gibi belki teknik bilgiler de sorgulanıyor olabilir. Ee, pilotlar olabilir, insan kaynaklarından birisi olabilir ama ben adayların en çok çekindiği konulardan birisi olan bu psikolojik tarafıyla ilgili aslında güzel bir yayın yaptığımızı düşünüyorum.
Evet. Psikolojik tarafıyla ilgili en çok soru işaretlerinden birinin bu olmasının sebebi sosyal bilim. Doğrusu yanlışı biraz daha kişiye göre ve bağlama göre değişebiliyor. Dolayısıyla psikolojiyle ilgili bu kadar soru işaretlerinin olması ve çok fazla bilgi kirliliği var. Şunu yaparsan böyle olur. Su içme, su iç. Sana bir, bir şey uzattığında şunu yaparsan şöyle algılanır, bunu yaparsan böyle algılanır.
Onlar da var değil mi? Mesela kalem uzattı, yok işte kalemim var mı?
Hayatın e, onu ölçmeye çalışan kişiler e, o kadar alelade yapmıyor bunu. Bir, belli bir literatüre dayandırıyor kendisini. E, belli bir e, ölçme biçimine dayandırıyor kendisini. Dolayısıyla şunu yaparsan böyle olur çok alelade bir bilgi olarak kalıyor. Kişinin kontekstini, bağlamını anlamadan E, durumu anlamadan sosyal bilimde şu doğrudur, şu yanlıştır demek çok sıkıntılı olduğu için en çok buralardan e, soru alabiliyoruz. En çok buralara kaygılanabiliyoruz. Çünkü D L R biri hatırlarsak e, belli başlı becerilerde çalışıyorsun ve e, her şey belli ve onu yapabilme becerisinde, teknik beceride geliştiğin zaman geçiyorsun. Sosyal beceriler, teknik olmayan beceriler öyle değil. Performe etmen gerekiyor. Hem iyi olman gerekiyor hem de o mülakatta bireysel, grup hiç fark etmeden gelişiyor olman gerekiyor. Bunu iyi gösterebiliyor olman gerekiyor.
Yani umarım bizi izleyen adaylar da bunu iyi gösterebilirler. Arınç, çok teşekkür ediyorum ben. Sağ olasın. Bu arada Arınç Sönmez ve diğer bir psikolog arkadaşımız, dostumuz Mehmet Ali Erkuş çok güzel bir kongre organize ediyorlar. İlgi alanınıza girmiyorsa bilmiyorsunuzdur belki ama kendi alanlarında gayet number one'lar.
Havacılık.
Havacılık ve uzay psikoloji neydi tam?
Teşekkür ederim. Havacılık, Uzay ve Psikoloji Kongresi.
H Ü P kısa adı.
Aynen öyle.
Bu sene ne zaman?
Bu sene üç dört Aralık iki bin yirmi ikide dördüncüsünü gerçekleştiriyor olacağız.
Tamamdır. Biz onun da sosyal medya hesabını bırakalım. Ee, takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, bir havadan sudanın da sonuna geldik. Laf lafı açtı. Güzel bir konuşma oldu. Seni tekrar burada görmek beni çok mutlu etti.
Teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Değer verdin. Sağ olasın. İnşallah yakın zamanda tekrar bir video yaparız beraber. Ee, arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için ve yorumlarınızı yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Özellikle bu konuda merak ettiğiniz şeyler varsa e, sadece bu video ile sınırlı değil, yorumlarda da devam edebiliriz. Ayrıca Arınç Sönmez ve ekibinin e, ekip arkadaşlarına da ulaşırsanız sosyal medyadan size gerekli destekleri vereceklerinden şüphem yok. E, çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.